burada arkadaşlar Sonra öğretemediğimiz, anlatamadığımız hemşerilerimize ceza yazmak zorunda kalacağız. Diyorum. Cekide, hepinize cekide hepinize katılımınızdan dolayı desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Nerede temizlik işleri müdürümüz nerede? Böyle bu tür kampanyalı çevremizin her köşesinde Koşak. bir farkındalık yaratma açısından çok faydalı olacağını inanıyorum. Sizlere de ekibimize de ayrıca teşekkür ediyorum.